Kanalıma hoş geldiniz. Şu an deve dikeninin yeşilken nasıl yenilir size onu göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, şu kısmı çok dikenli olduğu için de arkadaşlar biraz zahmetli.
Taze olunca da şey oluyor herhalde.
Bu şekilde soyuyoruz arkadaşlar.
Burası yemek de yapılabilir. Yenilebilir de.
Şimdi biz taze nasıl tüketeceğiz onu göstereceğiz size.
Böyle kolayca. Evet, şimdi kızımla kardeş payı yapacağız. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Kesinlikle deneyin.
Bir daha istiyor musun?
Aynen, biraz toplayalım mı? Evde yiyelim.
Her şey gibi. Hmm, silahşörler gibi. Birini alırken diğeri saldırıyor. Diğerini alırken öbürü saldırıyor. Yani bu daha, şuradan bitince daha kolay oldu. Ay. Komple soyuldu bu.
Dikenler batıyor arkadaşlar. Ama tadı çok güzel arkadaşlar. Sizin de eğer imkanınız olursa deneyin. Şu an yiyelim bence. Deneyeceğinizi umut ediyoruz arkadaşlar. O yüzden biz de rahatça yiyoruz.
Hı hı. Hı.
Şu kısmı arkadaşlar yemiş olduğumuz. Şu an yemekten konuşamadım. Bu şekilde arkadaşlar deve dikeninin kangalı olarak da bilinen otun e, nasıl ve neresinin yenildiğini gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.